İlk olarak Omo markasına ait 5,5 kilogram toz deterjanla başlayalım. Bu ürünün fiyatı 124,50. Yudum marka 4,5 litre ayçiçek yağının fiyatı 159 lira. Torku marka 2 kilogram yarım yağlı yoğurdun fiyatı 35 lira. 600 gram ağırlığındaki klasik ezine peynirinin fiyatı 57 lira. Torku marka 500 gram kakaolu helvanın fiyatı 40 lira. 2 litre ağırlığındaki sırma ayçiçek yağının fiyatı 67,50. BİM marketlerde bu hafta Pınar markasına ait 1 litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün fiyatı ise 16,50. Alo'dan 10 kilogramlık toz deterjanların fiyatları 185 lira. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 500 gram ağırlığındaki Bavnit marka piliç sosisin fiyatı 20 lira. Sinangeli markasına ait 9 kilogram buğday ununun fiyatı 116 lira. Torku markasına ait 1 kilogram tereyağın fiyatı 145 lira. Marmara Birlik'ten 500 gram az tuzlu siyah zeytin 31 lira. Seyidoğlu markasına ait 1300 gram ağırlığındaki pekmez çeşitlerinin fiyatları 60 lira. İçim marka 500 gram ağırlığındaki tam yağlı kaşar peynirinin fiyatı ise 60 lira. Seyidoğlu marka 350 gram ağırlığındaki cevizli helvanın fiyatı 18 lira. Albeyaz marka 2 kilogram ağırlığındaki toz şekerlerin fiyatları ise 48 lira. Torku markasına ait 1 litre ağırlığındaki yağlı sütün fiyatı 17,50. 750 gram ağırlığındaki Torku markasına ait üzüm pekmezinin fiyatı 50 lira. 22 adetten oluşan Finish Quantum bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı 91 lira. Persil'den 5,5 kilogram ağırlığındaki renkler için toz deterjanın fiyatı 125 lira. 10 adetten oluşan Nescafe 3'ü bir aradanın fiyatı 20 lira. Torku markasına ait 1 kilogram beyaz peynirin fiyatı 79,50. Kızılay marka 6 adetten oluşan sade maden suyunun fiyatı 20 lira. 7 kilogram ağırlığındaki Peros markasına ait beyazlar için toz deterjanı 120 lira. Şekeroğlu marka 200 gram Osmanlı kahvesinin fiyatı ise 20 lira. Tat markasına ait ketçap artı mayonez ikili setinin fiyatı 55 lira. Dalan markasına ait 4 adet banyo sabununun fiyatı 30 lira. 1 litre ağırlığındaki Pınar markasına ait yağlı sütün paket fiyatı 18 lira. Lezita marka 450 gram ağırlığındaki piliç kokteyl sosislerin fiyatları 18,50. 100 gram ağırlığındaki Kahve Dünyası markasına ait Türk kahvesinin fiyatı 20 lira. Domestos markasına ait büyük boydaki 5 litre ultra çamaşır suyunun fiyatı 48,50. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 5 litre ağırlığındaki ABC yumuşatıcı 44,50.
1500 milim ağırlığındaki sıvı bulaşık deterjanının fiyatı ise 24,50. Pofu marka 12 adetten oluşan kağıt havlunun fiyatı 52 lira. 82 adetten oluşan Junior bebek bezinin fiyatı 139 lira. Solo marka 90 adetten oluşan ıslak havlunun fiyatı 10,50. Karlıdağ marka 950 gram tuzlu tereyağın fiyatı 119 lira. Pınar markasına 2 kilogram yarım yağlı yoğurt 36 lira. 500 gram Çaykur Tirebolu çayın fiyatı 40 lira. 70 adetten oluşan X-Large bebek bezinin fiyatı 139 lira. Bu arada anlık market indirimleri için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı renklerdeki kir sökücü bezlerin fiyatları 12,50. 500 gram marka Çaykur marka Filiz çayın paketi 40 lira. Persil markasına ait 2,5 kilogram ağırlığındaki toz deterjanı 71,50. İkili set taneki selülozik bulaşık süngerlerinin fiyatları 10,50. 100 adetten oluşan maxi boydaki bebek bezlerinin fiyatları 139 lira. Finish marka 110 adetten oluşan bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı 179 lira. 750 ml ağırlığındaki Porçöz marka mutfak ve banyo spreylerinin fiyatları 16,50. Pofu marka 32 adetten oluşan tuvalet kağıtlarının fiyatları 85 lira. 600 milim ağırlığındaki bebek şampuanının fiyatı 36,50. Büyük boydaki farklı renklerdeki mikrofiber bezlerin fiyatları ise 34,50. Sek markasına ait 1 litre ağırlığındaki yağlı sütün fiyatı 16 lira. Mis marka 1 litre ağırlığındaki Arap sabununun fiyatı ise 24 lira. Mutlu Kovan marka 250 gram ağırlığındaki yayla çiçek balının fiyatı 35 lira. Torku marka 500 gram ağırlığındaki sade helvanın paket fiyatı 45 lira. Hun marka 500 gram ağırlığındaki fıstıklı helvanın paket fiyatı 33 lira. Solo marka 6 adetten oluşan kağıt havlunun fiyatı 32,50. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 1,5 kilogram ağırlığındaki beyazlar ve renkler için toz deterjanın fiyatı 25,50. 2,5 kilogram ağırlığındaki Pril marka sıvı bulaşık deterjanının fiyatı 57,50. 800 gram ağırlığındaki Home markasına ait üzüm pekmezinin fiyatı ise 45 lira. Torku marka 400 gram ağırlığındaki çikolatanın fiyatı 37 lira. Yetiş marka 9 kilogram ağırlığındaki renkler için toz deterjanın fiyatı 105 lira. Sinangil marka 9 kilogram ağırlığındaki buğday ununun fiyatı 116 lira.
Petekçi marka 400 gram ağırlığındaki petekli balın fiyatı 45 lira. Marmara Birlik'ten 400 gram ağırlığındaki kuru sele siyah zeytinin fiyatı 45 lira. 100 milim Colgate diş macununun fiyatı 20 lira. Seydoğlu marka 350 gram cevizli helvanın fiyatı 23 lira. Bingo'dan 4 litre ağırlığındaki renkler için sıvı çamaşır deterjanının fiyatı 95 lira. Tariş marka 640 gram dut pekmezi 27 lira. Dalan marka 4 adetten oluşan banyo sabununun fiyatı 30 lira. Beşler marka 280 gram piliç kokteyl sosisin fiyatı 20 lira. Şahin marka çemensiz pastırmanın fiyatı 36,50. 20 adetten oluşan hamur kabartma tozu 15 lira. Torku marka 400 gram dana fermante sucuğun fiyatı 59 lira. Bavnit marka 850 gram piliç büfe salamın fiyatı 25 lira. 400 gram ağırlığındaki Torku Frema kakaolu fındık kremasının fiyatı 31,50. 450 gram Anavarta çiçek balının fiyatı 87,50. Salti markasına ait salamura tuzunun fiyatı 10 lira. Tukaş marka 800 gram ayva reçeli 20 lira. Tamek marka 680 gram karışık turşu 15,50. Video için herkese çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.